Hiç beklenmeyen bir konseyin sonrasında sizlerin huzurundayız. Ünlüler dokunulmazlık oyununu kaybettiler ve adada oylamada iki isim çıktı. Parviz ve Ezgi. Tabii Parviz'i kimler yazdı bunları tartışacağız. Ezgi'yi kimler yazdı bunları tartışacağız. Daha ilk defa bir ada oylamasında iki kişinin birden ismi çıktı. Parviz de şoklar içerisindeydi. Survivor Ekstra hashtag ile sorularınızı bekliyoruz. Dokunulmazlık oyununda konuşacağız. Murat Özarı'dan başlayalım. Buyurun efendim.
Sevgili Furkan Dede, Parviz büyük bir şok yaşadı ama bu şoku yalnızca Parviz yaşamadı.
Evet.
Bizler de yaşadık, seyirciler de yaşadı. Bu yüzden de Parviz'e resmen pusu kurdular. Parviz'i resmen tuzağa düşürdüler ve Parviz'i resmen yemeye çalıştılar.
Eyvah eyvah.
Ama benim bildiğim Parviz onların boğazında kalır. Bu yüzden de böylesine bir adamı yemeye çalışmalarını hayretler içerisinde izledim ve gerçekten hak etmeyen bir adam. Onun için de çok enteresan. Barış diyor ki mesela Parviz'i harcamaya çalıştılar diyor. Esas en önemli şeyi Evrim söylüyor. Diyor ki erkekler Parviz'i yediler diyor. Ama bunu bilemiyoruz. Acaba Parviz'i erkekler mi yedi, kadınlar mı yedi? Bu da yarın öbür gün ortaya çıkacak. Merakla bekliyorum.
Hemen Twitter'dan gelmeye başladı. Bahruz yazmış, Parviz'i göndermek o kadar kolay değil demiş. Sema ne diyorsun?
Vallahi şoklardayım.
Aha.
<laughs> Bakın sinirden kabardım indi gibi <laughs> gördüğünüz gibi. Yani hiç böyle aklıma gelmeyen bir isim yazıldı bir kere. E, tabii ki gitmeyecektir yani Parviz çok iyi bir yarışmacı. E, bunun bir e, taktik olduğunu söyleseler, işte güçlü görüyoruz o yüzden falan filan hani bir şeyler söyleseler ona da bir şey diyebiliriz. Ama yok işte performanslı falan e, e, Elif'in birkaç cümlesi vardı. Performans düşüklüğü yaşıyor diye yazmış. E, ben inanamıyorum. Tabii ki öyle bir şey olduğunu da olacağını da düşünmüyorum. E, Parviz'e bu saatten sonra hani ne olursa haklı diyorum. Çünkü şok yaşadı. Bir tuzağın iç- içine düşmüş gibi hissettim. Berkan'ın da neden oyunu boş kullandığını da anlamadım. Eğer bu bir e, plansa, dört dört olsun da iki kişi çıksın planıysa e, Berkan da bence tuzağa düşmüş oldu. Ama e, Parviz bence çok iyi bir yarışmacı, gitmeyecek ve gitmediği günden itibaren de bu tuzağın da hesabını soracaktır diye düşünüyorum.
Evet, Sema diyor ki bunların hesabı sorulacak diyor.
Bunların hesabı soracak. <laughs> Yedirmeyiz yani.
Bu arada tabii özellikle Aycan'a ve Berkan'a geçmiş olsun dileyelim. Ee, Allah acil şifalar versin. Evet Semih.
Ee, Survivor'da hayat gibi. Hayatta nasıl ki doğuyorsun, ee, belirli bir yaşa geliyorsun, ergenlik dönemine geliyorsun, okuluna gidiyorsun, sonra ee, bir yetişkin yaşa geliyorsun, evleniyorsun, çoluk çocuk sahibi oluyorsun falan filan, dede oluyorsun, babaanne oluyorsun. Sonra herkes sırasıyla yaşıyor bu hayatı. Survivor'da da böyle evreler var. Bütün yarışmacıların görmek istediği. Birinci evre, birleşme.
İkinci evre, daha önemli bir evre. Final evresi, son dört veya beş ve son bir evre var, o da şampiyonluk. Yani üç tane ünvan var diyebiliriz Survivor'da. İlk basamağına geldik, birleşme. Gerçek Survivor birleşmeyle olunuyor. O birleşme partisini tadamayanlar maalesef ki Survivor'dan pek yani Survivor'ı tadarak gelmiş bulunmuyor. Ama birleşmeyi gören yarışmacıların bir Survivor olduğunu söyleyebiliriz. Herkes onun planını yapar. İlk adım odur. Şimdi bu da ne zaman olur? Nisan ayıyla gerçekleşir. Her zaman Nisan ayında olur birleşme partisi ama ikinci haftası, üçüncü haftası. Nisan da zaten belirli başlı şeylerin müjdeleyicisidir. Baharın müjdeleyicisidir, değil mi? Ama Nisan ayıyla birlikte de kumpas sezonu açılır. Ve biz açıldığını gördük. Kumpas sezonunu birazdan konuşuyoruz.
Kumpas sezonu dedi Nisan ayı da tabii. Şimdi Perviz'in isminin yazılması gerçekten çok ilginç. Yani özellikle şimdi kimlerin yazdığına bakalım. Önümüzde çıkan sonuçlara bakalım. Ezgi Perviz'i yazıyor. Elif Perviz'i yazıyor. Mert Ezgi yazıyor. Perviz Ezgi yazıyor. Ama şu benim tahminim ki bütün masanın da bu konuda hemfikir olduğunu düşünüyorum. Kadınlar oylarını Perviz'e attılar.
Ama Furkan dede şimdi burada bir enteresanlık var bak.
İhtimaldir.
Evet.
İki tane erkeği bilmiyoruz, iki kadını bilmiyoruz. Şimdi Evrim'in lafı nereden geliyor? Evrim diyor ki erkekler yedi diyor. Erkekler mi yedi, kadınlar mı yedi onu anlayamıyoruz. Çünkü bak Aycan ve Aşkım'ın kime attığını bilmiyoruz. Sercan ve Ersin'in kime attığını
İşte ben de bir
Ben
bilmiyoruz.
varsayım
biliyorum.
Ben
Ben biliyorum.
yürütüyorum şu anda.
Aycan'dan
Bir
Hayır.
şüpheliyim.
Bana sorun.
varsayım yürütüyoruz abi şu anda.
Varsayım.
Efendim?
Ben diyorum ki aşkım Perviz'i yazmıştır.
Yani kadınlar kadın... Evet.
Aycan'dan şüpheliyim. Çok eminim.
İşte onu diyoruz
Ama
Sayın Furkan
ya. İki
aşkım...
Dede, ben biliyorum.
tane kadın kimi yazdı, iki erkek kimi yazdı.
Bak Semih
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Sen nereden biliyorsun?
biliyormuş.
Söyle.
Söyle bak.
Biliyorum. Kimin yazıp yazmadığının önemi yok. Sadece yazma eylemi kalemle yapılan bir eylem. Yazdırıldılar.
Kim yazdı?
Kim yazdırdı? Onu konuşalım.
Kim yazdırdığını da konuşacağız tabii.
Dörde dört çıktığı için yazdırıldı.
Şimdi yazdırıldı da Semih'ciğim biliyorsun merdivenler birinci basamaktan on ikinci basamağa atlamaya çalışmakla olmaz.
Evet.
bir, iki, üç, dört devam edeceğiz.
Ama kimin yazdığının bir önemi yok.
İşte ben de zaten oradan biliyorsun genelde bu tip hikayeler baştan sona hani giriş gelişme sonuç, sen bu hikayeleri iyi bilirsin.
Bence
Evet.
Bir yerden ipin ucunu yakalayacağız ki çeke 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 ipin sonu nereye gidiyor oraya onu bulacağız.
Ya Murat abi dedi ya hani kim yazdı konuşmayalım falan dedi.
bak bir dakika ben ama bitireyim bak. Bir dakika ben sana söyleyeyim bir dakika abi.
Konuşalım.
Sercan'la Ersin'in yazdığına ben ihtimal vermiyorum. Sercan'la Ersin'in Perviz'i yazdığına ihtimal vermiyorum. O
Evet.
Ersin zaten yazmamış belli.
ikisini kenara attığımız zaman, ikisini kenara attığımız zaman kim kalıyor? Aycan'la Aşkım kalıyor. Bana göre Aycan'la Aşkım yazdı.
E tamam biz de onu söyledik abi
E
Aşkım, aşkım bence
zaten.
tamam, e tamam.
yazdı.
Kadınlar yaz dedim ya, sen de yok hayır öyle değil dedim.
Hayır ama şimdi Evrim'in dediği laf var. Evrim diyor ki erkekler yedi diyor.
Abi sen evrimi boş ver. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Birazdan internet sitesinde Kim kimi yazmışın listesi yani on dakika on beş dakika içerisinde internet sitesinde olacak inşallah. Tam olarak kimin kimi yazdığını görebilirsiniz diyoruz. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bugün atılan S M S'lerin hepsi Milli Dayanışma kampanyasına, Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına gitti. Ee, çok da hayırlara vesile oldu diyelim. Tabii performans birincileri Berkan Aşkım, Barış ve Evrim'i de tebrik ediyoruz. İnanılmaz bir konseydi. Konseyle başlayacağız. Murat abicim neler söyleyeceksin?
Şimdi Furkan dede, filmin adını koyayım ben.
Hı. Evet.
Benim şahsi fikrim. Tabii herkesin kendine göre yorumu olacak bu masada.
Tabii.
Benim için filmin adı Kadınların Pususu.
Orası kesin.
Neden Kadınların Pususu? Perviz'e ben bu pusuyu kadınların ortaklaşa kurduklarını düşünüyorum. Neden? Çünkü kadınlar Ezgi'nin gitmesini istemediler.
Evet.
Çünkü kadınların orada bir dayanışmaları var. İşte Perviz'de zaten kimsenin muhabbeti falan yok. Bunlar devamlı orada insanlar birbirlerinden destek istiyorlar. Moral istiyorlar, motivasyon istiyorlar ve beraber olmak istiyorlar. Ezgi giderse Aycan, Aşkım ve Elif orada arkadaşlarını göndermek istemediler. Arkadaşlarını göndermek istemedikleri için de Aycan, Aşkım zaten ee, belli olanlar var. Ezgi Perviz'i yazdı, Elif Perviz'i yazdı. Bunlar belirlenmiş olanlar. Soru işareti olanlar dört kişi var. Sercan, Ersin, Aycan ve Aşkım. Şimdi Ersin zaten dedi ki ben Ezgi'yi yazacağım dedi. Ersin zaten söyledi değil mi Sema, sen dedin? Evet.
Evet, Ezgi dedik, Ersin abi söyledi.
Yazacağım dedi. Şimdi Ersin'i attık mı kenara? Kaç kişi kaldı yazabilecek? Sercan, Aşkım, Aycan mı kaldı? Şimdi Sercan eğer Perviz'i yazdıysa ben Sercan'ın hiç böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Etik bir şey olmaz. Evet. Sercan Perviz'i yazmaz. Ha şöyle yazar. Eğer aralarında anlaşmışlarsa Perviz derse ki mesela hepsi birlik olurlar. Ersin gider oraya, Mert gider, bir, bir toplantı yaparlar. Perviz der ki taktik olarak beni yazın der. Öyle bir şey olursa yazar. Ama Sercan'ın ben Perviz'i yazacağını hiç düşünmüyorum. Yazarsa zaten çok ayıp etmiş olur. Bu yüzden de kim kalıyor? Aycan ve Aşkım kalıyor. Bu iki kadın da Ezgi'yi göndermemek için Perviz'i yazdılar. Benim fikrim bu.
Fikrim bu. Sema'ya döneceğim. Semih vereceğim sana sözü.
Ben de e, aşkımın yazdığını düşünüyorum.
Hı hı.
E, Aycan yazdıysa çok şaşırırım. E, ama şu durum sanki Aycan yazmış gibi gösteriyor. Hakikaten bütün kadınlar e, Perviz yazmış gibi görüyorum ben ama e, tabii ki inanmıyorum. Yani Perviz öyle kolay kolay gidecek bir yarışmacı değil. Hatta bence şampiyonluk adaylarından birisi.
Bir tanesi. Evet.
E, bu durumda da hani her zaman konuşuluyor, sosyal medyada da çok fazla konuşuluyor. İster Azeri Türk'ü olsun, ister Türkiye'de yaşayan bir Türk olsun, halk Perviz'i e, performansıyla, duruşuyla, karakteriyle izliyor. Her zaman yanlarında olacaklardır diye düşünüyorum yarışmacıların. E, şimdi senin söylediğine gelince Murat abicim, Ezgi gitmesin ama şöyle olsun, dostluk bozulmasın falan filan diye de kimsenin günahına giremezler. Eğer dediğimiz bu kadın yarışmacılar da Perviz'i yazdıysa bunun hesabını da yakın zamanda öderler. Hakikaten böyle bir şey varsa. Çünkü evet arkadaş gitmesin, evet dost gitmesin, herkes ister.
Ama sen öylesine bir şeyde sana problem çıkarmayan, ağır haka- hakaretlerde bulunmayan, takımda gerçekten sayı kazandıran, emek veren, gerektiğinde doğru taktikler veren bir ismin hakkını yersen bir gün başına daha kötüsü gelir. Ben inanmıyorum gideceğine, gitme, gitmediği takdirde de inşallah ve inşallah bununla ilgili e, evet siz bir gün bunu bana yapmışsınız cevabını verir diye çok gönülden istiyorum.
İstiyorsun. Semih.
Şimdi bir görünen var, bir de buzdağının görünmeyen kısmı var. Ben buzdağının görünmeyen kısmını anlatacağım.
Evet. Çok seversin.
Gerçeklerden bahsedelim.
Biz neyden bahsettik?
Siz e, izlediğinizi anlatıyorsunuz. O mu yazdı, bu mu yazdı, Aycan mı yazdı, Aşkım mı yazdı, Sercan mı yazdı? Bunların hiçbir önemi yok. Matematik konuşur burada. Matematik nedir? Acun abinin konseyde metiyeler düzdüğü Ersin, değil mi? Bugün gördük bunu. Final oyununu arkadaşları tarafından çıkarılan Ersin, Berkan tarafından tek boş oyla e, kağıda yazılıyor. Boş oy Berkan'dan geliyor. Sonrasında matematik konuşur dediğim dört Perviz, dört Ezgi çıkıyor. Ve yıllarca da hep bunları görüyoruz. Semaların e, sezonunda da All Star'da da arkadaşlarımız vardı. sekiz kişi birini yazıyorlar. Hepsinde açıklaması şu. Onlar da hepsi aslında akıllı insanlar. Çünkü dışarıda tepki göreceklerini biliyorlar. Ama bunu söyleyerek radara yakalanıyorlar. Yazarken şunu diyorlar. Biz vallahi konuşmayarak yazdık. Aslında o ne biliyor musun? Konuştuk ama konuş, konuş.
Konuş, konuşmadan yazılabilir. Bak şöyle bir yarışmacı gerçekten e, performansı en...
sekiz kişi Survivor'da bak bir husumet yoksa, bir husumet yoksa sekiz kişinin yazılır.
Hayır hayır şunu söylüyorum. Performans en kötüyse hakikaten evet ama şimdi Perviz'in ne alakası var?
O Ezgi yazılır. E, Ezgi sekiz, Ezgi'yi sekiz kişi yazar.
Burada herkes Ezgi yazsa konuşmamışlar derim ben.
Evet, Ezgi'yi sekiz kişi yazar. Onda bir sıkıntı yok.
Evet o, o, o fikir hani konuşmadık derlerse ben inanırım o zaman.
Ama Perviz yazıldığı zaman bak dört Perviz dört Ezgi çıkıyorsa burada bir plan vardır. Yüzde bir milyon şaşmaz.
Evet yani sekiz kişiyle alakası yok bunun.
Perviz gibi bir adam birleşme öncesi pota yazılıyorsa ve dört dört artı bir de boş oy varsa bunu kimse ee, böyle gelişigüzel yazdığını iddia edemez. Sadece kızların organize olup yazdığını da iddia edemez. Çünkü her diyaloğu, her olayın başında e, Sercan'ın dibinden ayrılmayan bir aşkım, değil mi? E, her olayda kafa sallayan, onaylayan bir Ezgi. Elif zaten hiçbir zaman, Elif kimi yapmıştı? Elif de böyle bir olayda Derya Can'ı mı bir yerde böyle kendini ateşe attı, grubun içerisinde hareket etti. Elif de zaten hep böyle grupla hareket ederek oy atıyor, biliyorsunuz. Elif'i zaten en büyük eksi Elif'e yazdı bu e, oylamada da. Bana kimse anlatamaz. Ama gelelim şu kısma. Şimdi Ezgi yazıldı mı? Yazıldı. Perviz de yazıldı. Yazıldı.
Haftanın birincisiyle ikincisi açıklanacak. Ezgi ve diğer kızlar. Dört kız, Aycan, Aşkım, Elif ve Ezgi. Bu grup Sercan ve Mert size nasıl bir teklifte bulundu da siz Perviz gibi bir adamı durduk yere karşınıza aldınız? Çünkü nasıl bir teklif olabilir? Ezgi, tamam sen Perviz'i karşı, yani potaya sokarak ihtimalini arttırıyorsun, orada kalma ihtimalini, ki çok düşük bir ihtimal. Perviz'i geçme ihtimali S M S'te. Ama Sercan, Ersin veya Mert S M S'te bir iki çıkarsa sana onu yazdıran isimler seni kurtarmak için oradan nasıl bir hamle yapabilirler de potaya ikinci ve şey, üçüncü ve dördüncü adamı koyabilirler? Yani demek istediğim şu. O dörtlü kız, siz niye kendinizi kullandırtıyorsunuz? Elinize bir şey geçmeyeceğini bilmenize rağmen. Elif, en büyük stratejik hatayı sen yapıyorsun. Perviz gibi uzun dönem birlikte yol alacağın bir arkadaşını, senin yol arkadaşın aslında o. Çünkü Perviz'in yolunun uzun olduğuna inanıyorum ben. Sen nasıl böyle bir haftada, birleşme gibi bir haftada karşına alıyorsun?